Türkiye'nin tabii son yıllarda özellikle uzay ve havacılık sanayinde yaptığı gelişmeler, e, izlediği adımlar hepimizi buralarda gururla anlatma fırsatı veriyor hepimize. Bugün de bu fuarın açılışını yapıyoruz. İnşallah gelecek yıllarda daha güzel, e, daha Türk malı olan, mesela türksat beş A, altı, altı A'nın fırlatılmasını heyecanla bekliyoruz.
altı A'yı
Çok hızlı bir bilgi birikimi oluyor ülkemizde. Özellikle uzay ve havacılık alanında çok büyük, çok hızlı adımlar oluyor. Bu da bizi çok memnun ediyor. Bir gün gelecek herhalde büyük firmalarla rekabet edebilir bir noktaya geleceğiz.
biliyorsunuz beş A'yı bu senenin ilk, esasında SpaceX'le birlikte ilk fırlatılan uydusuydu bu senenin. İnşallah beş B'yi de bu sene sonu ya da Ocak başında fırlatarak beş B de uzayda yerini alacak. Bütün bunlarla birlikte uzaydaki özellikle data alanındaki kapasitemizi katlayarak arttırdığımızı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Biz burada gerek SpaceX gerek Airbus birçok partnerimizle görüşmelerimizi yaptık. Önümüzdeki dönemde uydu sektörüne yön verecek birçok çalışmayı da beraberce Türk firmalarımızla birlikte yapıyoruz.